Şimdi, şimdi tam zamanı karpuzlu dondurma. Karpuzları buzlukta dondurduktan sonra böyle hemen rondoma alıyorum karpuzlarımı, buzlu buzlu. Karpuzlarımı hemen alıyorum. Karpuzlar hemen rondoma, dondurulmuş karpuzlar rondoma geçti. iki yemek kaşığı ise hemen e, labne peyniri. iki yemek kaşığı labne peyniri ve iki yemek kaşığı iki yemek kaşığı arkadaşlar. Labnemizi de attım. Bir paket krema iki yüz miligram. Biraz da süt ilave ediyoruz ve hemen rondodan geçiriyoruz ve karpuz dondurmamız da hazır oluyor. Karpuz, dondurulmuş karpuzlar, biraz süt, iki yemek kaşığı labne, bir iki yüz miligram da e, harika mı harika e, ne kullandık? Krema kullandık. Unutuyorum da böyle, ne dediğimi de unutuyorum bazı. Ve dondurmamı rondodan çektikten sonra böyle hazır oldu. Hemen buzluğa koyuyorum. Hmm, hmm, hmm. Harika oldu arkadaşlar. Mükemmel bir dondurma. Hoşça kalın.